Mekruha haram kategorisinde tepki verirsen muhatabın karşındaki, yani oğlun, kızın, taleben, cemaatin neyse haram işlediği zaman hangi tepkiyi vereceksin? Bu sefer de tekfir mi edeceksin yani? Müstehap olan bir şeyi yapmadı diyelim. Yapmadığında o kadar kınadın, o kadar tepki gösterdin ki sanki farzı terk etmiş gibi tepki gösterdin. E peki bir gün farzı terk ettiğinde o zaman hangi tepkiyi göstereceksin? Elinde tepki kalmıyor ki yani. Dindeki en önemli kurallardan bir tanesi şudur. Her şeyi dinin belirlediği yere koyman gerekiyor. Peygamberlerin vazifesi teşridir. Yani kuralları belirlediler. Hocaların vazifesi, anne babanın vazifesi, yani öğreticilerin vazifesi peygamber neyi nereye koyduysa onu öyle öğretmektir. Peygamberin koyduğu yerden başka bir yere çıkartmak değildir. O yüzden insanları dindarlaştırmak amaçlı, yani iyi niyetli olarak da dinin sahibiymiş, dinde kural koyucuymuşuz gibi davranmak bize aslında faydadan çok daha fazla zarar getirici bir tutumdur. Hiç kimsenin takvasını cahilliğinin üzerine inşa etmemek gerekiyor.